Konuyu toparlayamadım. Demem o ki, şimdi gördüğün palazlanmış yapıların sahibi gibi görebilirsin kendini. Onların manipülasyonu senin üzerinde çok yüksek etkiye sahip olabilir ama dünya değişimlerle örülü bir yer. Dünya değişimlerle kaçınılmaz yaşanılan bir yer. Bu değişim de kaçınılmaz olarak bizleri bekliyor zaten. Bunu artık kabul etmek, kabullenmek, ileriye doğru atılım yapmak adına, ileriye doğru açılmak adına, soyunu ileriye doğru taşıyabilmek adına çok daha harika bir yatırım olur. Hayatına yapabileceğin bir güzellik olur. Neden mi? Şimdi o palazlanmışlıklar içerisinde içeriksiz gıdalar sunmak da canlı gibi görünen ama içeriği foslaştırılmış gıdalar sürmek de sektörlerin, o üretim sektörlerinin girdiği hatalar. O hatalardan geri de dönülemiyor ve o hatalar büyüdükçe de büyüyor. Şimdi onun bir süre sonra bir şekilde yıkılması lazım, yıkılması gerekiyor. Görünen o çünkü. Sadece bunu biz söylemiyoruz. Bunu bir sürü farklı farklı şeylere hizmet eden insanlar da farkında ve bunu söylüyorlar da. Kendi özel eleştirilerini de yapıyorlar da. Dolayısıyla kaçınılmaz olarak bu bir kısır döngü var mesela. Hani kişi yesin içsin, daha fazla yesin içsin. Yesin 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 içsin, yesin içsin. Ona rahatlıkla sunalım o yemekleri bilmem neleri falan filan. O yemekler bir de onu çok iyi kavrasın, lezzetli olsun falan, çok tüketsin vesaire. Ve biz onun o teminini rahatlatalım falan filan. Sonra ne olacak? Bu kişi obez oldu, rahatsız oldu falan filan. O hastanelerimizi büyütelim, o hastanelerde hizmetleri arttıralım falan filan. Bu döngü tersine döndürülebilir mi? 45 yıldır Herbalife bunun için çaba sarf ediyor. Ve onların sistemin bilim adamları bunu 45 yıl sonra ancak şey yapabiliyor. Tespitlerle <laughs> denkleştirebiliyor. Bilmem anlatabiliyor muyum? Kendine yatırım yapmak istiyorsan Herbalife bir numaralı marka.